Analizimize devam edeceğiz. Neslihan Köroğlu'na gidiyoruz. Bize bu hafta gelecek olan verileri bizimle paylaşacak. Aynı zamanda piyasa beklenti, açılış beklentisinde. Evet Neslihan Hanım, sizdeyiz.
Merhabalar Cenk Akyoldaş, iyi haftalar, iyi yayınlar.
Sağ olun.
Borsa İstanbul'un haftaya satıcılı bir başlangıç yapması bekleniyor. Bugün 22 aracı kurum ile anketi düzenledik. Analistlerin BIST açılışına ilişkin medyan beklentisi eksi 8.02, ortalama tahmini ise eksi 7.46 puan olarak gerçekleşti. En yüksek beklentinin artı 31.78 puan olduğunu gözlüyoruz. En düşük beklenti ise eksi 40.66 puan olarak gerçekleşti. Ankete katılım sağlayan 22 analistin 8'i pozitif açılış tahmininde bulundu. 14'ü ise negatif açılış beklentisini dile getirdi. Ekonomik takvime bakacak olursak yeni haftada piyasaları hem yurt içinde hem de yurt dışında oldukça önemli gündem maddeleri bekliyor olacak. Bugün yurt içinde Merkez Bankası ödemeler dengesi verisini açıklayacak. Forekshaber olarak düzenlediğimiz ankete 17 ekonomist katılım sağladı. Nisan ayı için beklenti 3.1 milyar dolar açık yönünde oluştu. 2022 için ise tahminler 40.2 milyar dolar açığa işaret ediyor. TÜİK bugün sanayi üretimi, ciro endeksleri ve perakende satış gibi önemli verileri açıklayacak. Forekshaber olarak sanayi üretimi anketi de düzenledik. 11 ekonomist katılım sağladı anketimize. Mevsimsel düzeltilmiş sanayi üretiminde tahminin %9, arındırılmamış sanayi üretimi tahminin ise %7 artış yönünde olduğunu belirtelim. Hazine bugün 8 ay vadeli hazine bonosunu da yeniden ihraç edecek. Bunu da belirtmiş olalım. Yurt dışında İngiltere'de gayri safi yurt içi hasıla ve sanayi üretimi verileri var. Bunun dışında açıklanacak önemli bir veri bulunmuyor. Yarına geçelim. Hazinenin 5 yıl vadeli sabit kuponlu tahvili ilk kez satışa sunacağını ve 10 yıllık TÜFE endeksi ihale düzenleyeceğini de belirtelim. Yurt dışı tarafta İngiltere'den iş gücü verileri gelecek. Almanya'da final enflasyon rakamları var. Günün en önemli verisi ise Almanya'da ZEW endeksi olacak. Endeksin eksi 36.5'ten eksi 35'e gelmesi bekleniyor. Euro bölgesine bakacak olursak sanayi üretimi var. Yarın Amerika'da ise Çalışma Bakanlığı üretici fiyatları endeksini açıklayacak. Mayıs ayına ilişkin beklentilere bakacak olursak üFE'de aylık %0.7, yıllık bazda ise %11'lik bir artış beklentisi bulunuyor. Çarşamba gününe geldik. TÜİK konut satışları ve tarım ürünleri üretici fiyatlarını bununla birlikte de ücretli çalışan istatistiklerini yayımlayacak. Hazineden de Mayıs ayı için merkezi yönetim bütçe dengesi rakamlarını alacağız. Uluslararası piyasalarda Çin'den gelecek sanayi üretimi rakamları öne çıkıyor. Perakende satışlar ve konut satışları verileri de gelecek Çin'den.
Bununla birlikte Euro bölgesi için ticaret rakamlarını alacağız. Amerika'da ise perakende satışlar, ithal fiyatları ve New York Fed imalat endeksinin yayınlanacağını görüyoruz. Beklentilere bir göz atalım. Mayıs ayında perakende satışlarına ilişkin beklenti %0,3 artış yönünde. Ancak gözler piyasalarda Merkez Bankası Amerika'dan gelecek, ABD Merkez Bankası'ndan gelecek faiz kararında olacak. FED hem faiz kararını hem de makroekonomik verileri açıklayacak. Beklentilere bakacak olursak 50 baz puanlık faiz artırımı vardı bir önceki ay. Bu toplantıda da aynı seviyede bir artırım sinyali vermişti FED. Faiz kararının ardından da her zaman olduğu gibi Powell'ın basın açıklamasını takip edeceğiz. Perşembe günü Merkez Bankası özel sektörün yurt dışından sağladığı kredi borcu verilerini, bununla birlikte konut fiyatlarını açıklayacak. 2 gün sürecek NATO zirvesinin de Perşembe günü başlayacağını hatırlatalım. Cuma günü de Merkez Bankası'nın piyasa katılımcıları anketi var. Yurt dışında piyasaların gözü Japonya Merkez Bankası faiz kararında olacak. Amerika'da Mayıs ayı sanayi üretimi ve kapasite kullanım oranları yayınlanacak. Beklentilere bakacak olursak sanayi üretiminde %4.9 artış, kapasite kullanım oranında ise 79'dan 79.1'e çıkışını bekleyen tahminler bulunuyor. Cenk Akyoldaş, Foreks Haber'den aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Size iyi yayınlar.
Çok teşekkürler Neslihan Hanım. İyi çalışmalar.